Arkadaşlar hepinize merhaba ve iyi günler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için derlemeye karar verdiğimiz Rüya Tabirleri serimize hoş geldiniz. Sizlere rüyada ayak baş parmağı görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında ayak baş parmağı görenler meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada mala işaret etmesi üzerinden ayak baş parmağı görmek yorumlanır. İyi bir mal ve mülk ile birlikte aynı zamanda yardımcılar ve hizmetçiler olarak delalet eder. Rüyada ayak baş parmağı görmek ne anlama gelir? Ne demek, neye yorumlanır? Rüyada ayak baş parmağı görmek hakkında merak edilen tüm detaylar. Rüya sahibi için daha çok mal ve mülk üzerinden rüyada ayak baş parmağı görmek yorumlanır. Aynı zamanda zenginlik ile birlikte rüya sahibinin etrafındaki hizmetli ve yardımcılar şeklinde delalet eder. Rüyada ayak baş parmağı görmek ne anlama gelir? Rüyada ayak baş parmağı görmek, rüya sahibinin iyi bir mal ve mülk sahibi olacağı yönünde delalet eder. Bu durum iş hayatında önemli kariyer sahibi olmak, kazanç elde etmek ve yardımcıların etrafında olması şeklinde yorumlanır. Rüyada ayak baş parmak tırnağı görmek. Rüyada ayak baş parmak tırnağı görmek, rüya sahibinin kazancının her geçen gün daha da artacağı üzerine yorumlanır. Özellikle bir güzel ve huzurlu bir aile hayatı ile birlikte, sorunsuz bir yaşam şeklinde ön plana çıkar. Rüyada ayak baş parmağının koptuğunu görmek. Rüyada ayak baş parmağının koptuğunu görmek devlet başkanı ya da aileden kayıp olarak ifade edilir. Vefat haberinin dışında aynı zamanda uzaklara yapılacak olan bir yolculuğa işaret etmektedir. Rüyada kadın ayak baş parmağı görmek. Rüyada kadın ayak baş parmağı görmek, hayır bir döneme girmek şeklinde yorumlanır. Rüya sahibinin özellikle bu dönem içerisinde güzel gelişmelere şahitlik edeceği yönünde delalet eder. Rüyada erkek ayak baş parmağı görmek. Rüyada erkek ayak baş parmağı görmek müjdeli ve güzel haberler biçiminde delalet etmektedir. Bu haberlerin rüya sahibini ihya edecek ve maddi yönden istediği noktaya getireceği yönünde rivayet edilir. Yakın zamanda yaşanacak güzel gelişmeleri gösterir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Rüyasında ayak baş parmağı görenler için umarım faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.